Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün UNI-T UT123D otomatik multimetreyi tanıtacağım. Bugün elime geldi. Görmüş olduğunuz gibi kargoda biraz hasar görmüş. Çok da mühim bir hasara benzemiyor. Bu ürünü almamın sebebi tam otomatik olması. Herhangi bir direnç, değer ölçtüğümüz zaman otomatik ölçebilmesi. Bunu robitshop.com'dan aldım. En uygun orada vardı. Herhangi bir sponsorluk veya tanıtım değildir. En uygun oradaydı ve sipariş verdiğim anda kargoya verildi. Evet, kutu açılışımıza geçelim. Şimdi kutumuzu açıyoruz. İçinden bunlar çıkıyor. Evet, kutu arkasında bazı teknik bilgiler var. Genel anlamda maksimum değerler. Gördüğünüz gibi multimetremiz sandığımız gibi bir şey değil. Küçük, kibar bir şey. Evet, kutu içeriğinde bir adet multimetre, bir çift pil, proplarımız ve hiçbir zaman okumayacağımız kullanma kılavuzumuz var. Kullanma kılavuzumuz Türkçe değil, tamamen İngilizce. Genel bilgiler veriyor. Burada semboller var. Kullanma kılavuzunun arka yüzünde ise yine teknik değerler, maksimum minimum değerler, pillerin nasıl takılacağı ve sigortanın nasıl değişileceği ile ilgili bir açıklama ve görsel var. Evet, kutu içeriğimiz bu kadar. Şimdi pilimizi takalım. Evet, gördüğünüz gibi bir avuç kadar bir ürün, bir cep telefonu kadar denebilir. Evet, arkasından şu vidayı sökerek pilleri takıyoruz. Pillerin kalem pil olması hoşuma gitti. Çünkü 9 volt pili her yerde bulamıyorduk. Ama bu pilleri bittiği anda herhangi bir marketten veya mahalle bakkalından bile temin etmeniz çok kolay. Evet, pil değerleri gördüğünüz gibi şöyle 1.5 volt 3A. Pilimizi takar takmaz açıldı. Evet, kapağımızı kapatıp diğer işlemlere geçelim. Bu plastik diğerlerindeki gibi silikon değil, sert bir plastik. Evet, propların şöyle uçlarında bir koruma tapası var. Genel olarak kalite orta seviye. Hani kablo kalitesi iş görür.
Şu propların uç taraflarında ark koruyucu, yüksek voltajlar için ark koruyucu bir kapak var. Bunlar da güzel bir detay. Yüksek voltaj ölçtüğümüz zaman ark koruma olarak kullanılabileceği gibi daha hassas yerlerde kısa devre koruma da yapabilir. Evet, deniyoruz. Hemen gördüğünüz gibi algılaması hızlı. Şimdi birkaç denemeye geçelim. Evet, bir diyot deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi kilo ohm değerinden ölçüm yapıyor bunu. Zamanla çözeriz. Evet, bir direnç ölçelim. Gördüğünüz gibi 220 ohm. Bir direnç daha ölçelim. Evet, gördüğünüz gibi bu da 18 kilo ohm çıktı. Bir pil ölçelim. Evet, algılama hızını gördünüz. Biraz bekletiyor, öyle hemen algılamıyor. Ama diğer multimetreler gibi sürekli başka şeyler ölçtüğümüz zaman tuşu çevirmektense bu hız gayet iyi. Evet, bir de kapasitör ölçelim. Evet, kapasitörümüz büyük olduğu için volt olarak ölçtü. Bir de küçük bir kapasitör ölçelim. Evet, bunu da direnç şeklinde gördü. Burada bir de amper ölçme kısmı var. Bunu amper kısmına taktığımız zaman makine direkt amper moduna geçiyor zaten. Makine gayet küçük, kibar. Hatta şu benim emektar küçük gördüğüm bir makineyle karşılaştıralım. Gördüğünüz gibi bu kullandığım en küçük makine ve ondan bile daha küçük. Ama şu tuşu çevirmektense kendinin otomatik algılaması benim işime geldi. Şuraya basılı tutup kapatabiliriz. Tekrardan basılı tutunca açılıyor. Şurada bir NCV Live kısmı var. Bu ise NCV Live tuşuna basarak 12 volttan yüksek, benim ölçtüğüm değerleri söylüyorum. 12 volttan yüksek değerlerde DC ve AC voltajları kablosuz olarak göstermektedir.
Arkadaşlar, bu sadece bu ürünü almak isteyenlere yardımcı olmak için çekilmiş bir videoydu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.